Sivasspor 4 haftadır 1 puanda. Vatandaşlarımıza sizce Sivasspor Sarıyer maçı kaç kaç biter diye sorduk.
Maç kaç kaç biter. Sivas genellikle iyi oynamıyor. Yani hep yeniliyor, hep yeniliyor. Sivas kaç haftadır oynuyor? 2 puanım var, 3 puanım var.
1 puan.
1 puanım var. Allah belanı vermiyor ya. 1 puan ne ki ya? Sivas yener. Burada mı? Burada yener. Sarıyer'i yener. Sarıyer de güçlü ama Sivas yener. 2-1.
Yani öncelikle Allah'ın izniyle inşallah bu maçı yeneceğiz. Ondan sonraki hafta Adana Demir'le maçımız var. Onu da yeneceğiz. Ondan sonraki hafta Sakarya ile maçımız var. Onu da yeneceğiz. Biz tribünde zaten desteğimizi sürekli veriyoruz. Takımın gidişatı bizi hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Yaşar Yabalı'nın yanında olan insanlar olarak bizim gerçekten sevdamız sadece Arma'ya. Öncelikle onu söyleyeyim. Puan bizim için geçersiz bir şey hocam. Yani şu an tek Sivas halkından istediğimiz maçlara gelsinler. Bursaspor mesela ikinci ligde. İkinci ligde olmalarına rağmen adamlar her hafta 50 bin kişi maça gidiyorlar. Biz mesela Sivasspor olarak bunu neden yapamıyoruz? Sivasspor bu şehrin en büyük markası. Şimdi dördüncü haftada bir puanız. Takımda 9 tane yeni transfer var. 9 transfer de hemen alışılacak bir durum değil. Adamların birbirine alışması gerekiyor. Antrenmanlara alışması gerekiyor. Sivas zaten garip bir şehir. Yaz ayında kar yağan bir şehir. Buna alışması gerekiyor. Allah'ın izniyle ilerleyen zamanlarda çok daha iyi olacağız. Biz 2016 mı 2015 mi? O zaman da düştüğümüz zaman ilk maçta 6-0 yenildiğimizi biliyorum. O sene biz mesela şampiyon olup çıktık. Taraftarın sahibiyle, hani taraftarın gelmesiyle. Tekrar öyle olursa ben 58 taraftar grubundan, Kümbet Tayfa'nın yöneticilerinden Ali Koç, herkese tek ricam maçlara gelin. Bizim sevdamız armaya, asla skora değil. Bana güvenin, bu maç yeneceğiz. Allah'ın izniyle önümüzdeki haftaları da yeneceğiz. Bizim tek isteğimiz Süper Lig falan değil. Takımımıza sahip çıkmak. Bizim tek isteğimiz o.
Parası anlamacı esnaf. Esnaf bugün maça gidecek. Eğer yiğit olan delikanlı varsa maça gidecek. Eğer Fenerbahçe, Galatasaray gitsin Kayseri'ye. Bu takım düşecek, Süper Lig'e çıkacak. Öyle Sivasspor. Bu takım çıkacak Süper Lig'e. Seve seve çıkacak. Seve seve yiğit olan delikanlı. Bak Fenerbahçe, kötü Fenerbahçeler işim olmaz. Geçeceğiz bunları. Sivasspor oğlum. Biz Fenerbahçe'de anadan doğma, ben babadan doğma. Ben Sivassporluyum. He. Adet kazmamı. Allah'a emanet olun.
Halkında iş yok. Niye Sivas'a sahip çıkmıyoruz? Ben şurada bir sene oldu Sivas'a taşınalı. Kendim Kangallıyım. Hamdi'nin dediği gibi Daha önce Sivasspor kümeye düştü. Şu anda bütün otoparklarda Sivasspor'a yardım topluyorlar. E sen bunu düşmeden önce niye yapmıyordun? Git arabanı nereye park edersen et. Abi Sivasspor'a yardım için otopark. Bizim halkımın da iş yok. Sivasspor'a sahip çıkmıyoruz. Sadece burası için, Sivas için değil. Türkiye genelindeki Sivaslılar için hepimiz. Sivasspor'a sahip çıkmadığımızdan Sivas dışarıdakiler de çıkmıyor.
Yani dışarıdakiler de sahip çıksın yani.
Sadece Sivas için değil. Çevredeki yani başka şehirlerdeki Sivaslılar bile Sivasspor'a sahip çıkmıyoruz. Ondan dolayı bugünkü maçı 2-0 alır diyorum ben.
Yani Sivas lige kötü başladı. İnşallah ki kazanır ama ikinci lige düşecek gibi görünüyor. İnşallah kazanır ama. İlk Erzurum'a yenildi. Sonra Bodrum'la berabere kaldı. Ahmet'e yenilmesi kötü oldu zaten. İnşallah bu moral olacağını düşünüyorum. İnşallah yener yani.
Gidişatımız biraz kötüydü yani ama şimdi düzeleceğiz. <laughs> Tekrar doğacağız yani küllerimizden. 0 alırız. 3 tane atarız.
Benim tahminimce iyi bir performans sergileyeceğiz. 3-0 diyorum ben. Yani takım daha yeni yeni oturmaya başladı. Biz taraftar olarak zaten emeğimizi, desteğimizi hiçbir zaman da esirgemiyoruz. Sürekli gerek platformlar olsun, gerek şeyler olsun. Her zaman arkasındayız. Bunları da bilsinler. Bizim için önemli olan bunlar. Takımımız hazır değildi. Hocalarla zaten bir sorunlarımız var. Ya ne yapmaya çalıştıklarını bize tam olarak bilmiyoruz. Ya şehrimizin markası olan Sivasspor'dan bahsediyorum. Yani bir sürü başarıları var Anadolu takımında. Hiçbir Anadolu takımının yapamadığını biz yapıyoruz mesela. Yani ben bu takımı bu lige yakıştıramıyorum. Bu sıralara yakıştıramıyorum. İnşallah sonu şampiyonluk olur diyelim.
Maç Sivas 2-1 alır. Bu maçı da alsın yani, yeter her maç artık. Hem ya beraber ya da yeniliyor artık, yeter. Gidişat çok kötü bir gidişle bir küme daha düşecek, ben anlamadım. Destekliyor destekliyor, boş. Bir de bu sene vefa sezonu ilan etmişler. Aha, formayla geziyorum bunu görüyorsun. Maça da gidiyor, hiçbir şey yok. Sivas ya beraber kalıyor ya yeniliyor. Millet artık Sivas'ın ümidini kes, desteklemeyi de bırakacak. Ben anlamadım bu işi.
Bence maç 3-1 Sivasspor'umuz alır. Yani bizim gidişatımız çok güzel değil. Ama bence tekrardan doğacağız. Çok güzel bir maç yapacağız ve yükseleceğimize inanıyorum.
Sivasspor'la ilgili söyleyeceğim şu var. Mecnun Başkan gitti gideli hakikaten bunda biraz şeylik vardı. Herhalde yapamıyorum gelen başkan. Bugün yine bence ya 1-0 kazanır ya da 1-0 kaybeder. Bir puan gitti olduğu için bu kadar.
2-0 Sivasspor. Küme düşeceğiz bu sene. Düşeriz gibi geliyor.